Çok güzel bir dans edirik. Mahmut da yani o adam o zaten o ateşin kenarında dans etmenin uzmanıdır. Ben de yeni yetişirəm bunun üzerine. Oynadık neyse.
Ayağını çirmiyardı bu.
Ha, ikimiz de oynadık. Bitti. Herkes millet toplum böyle alkışladı. Sene bin dokuz yüz seksen beşte askeriydim. Baktım şeydi. Bir tan gazetesinde şey çıktı. Gazetede şey çıktı. Ben de Mahmut Çavuş'un fotoğrafı. Vallahi Iğdır'daki şiirler ateşe tapır. <laughs> Ya nasıl oldu ateşler? Dedi şiirler ateşe tapır. Ha biz gazete şeydik, gazete sonra bize özür özür diledi. Hemen kaldırdı onu. Sana bak yani niye? Aa, ondan sonra özleşti yani. O ateşin yani etrafında oynamak.
Zaten vardı.
Ya, kültürümüz, bizim kültürümüz vardı ama Türkiye genelinde yokuydu.
Kültürümüz idi bizim.
Şimdi mesela Türkiye genelinde her yerde mesela var. Tamam. Mesela Salı günü son ateşti. Salı günü bir ateş meselesi alav alav yakılır bizde.
Son ateş.
He. Mesela Salı günü belediyenin onda deyirəm ki bir tane şey yakan bir, bir son şey yapar yani.
Mutlaka şey ya.
Yani bir ateş yakan güzel bir, bir yani bir gösteri yapar. Sen gelsen yapıp yaptıracağım. Sen gelsen yaptıracağım yani. Coşkun Bey geldiği an hocam siz geldiği zaman hemen belediyenin reisin kulağından tutacağım bile getireceğim oraya.
İnşallah. Kesinlikle.
Ya, ya, ateşi yaktı.
Bunu geçen organizan müdürü sordu. Dedi köyde var mı ateş? Bir misafirlerim var getireceğim. Dedim bilmiyorum.
Salı günü zaman. Sen, sen gelmeye bak.
Kesinse diyebilirim.
Bak salı günü ben e, belediye başkanı diyeceğim diyeceğim buraya ateş yaktır. Alav alav şey edeceğiz belediyenin önünde.